Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl YouTube profil resmi koyulur onu göstereceğim. İlk önce YouTube'dan bir tane video seçin. Mesela bu video. Onun için bir tane Google'dan fotoğraf seçiyorsunuz. YouTube Studio Y T yani YouTube Studio'ya giriyorsunuz. Burada videolara girin. Canlı diyor. Buradan o videoyu bulun. Hı, bu. Ben bu fotoğrafı seçmiştim. Böyle yaptım ben şey. Buna basın. Bunda. Ondan sonra burada üç tane fotoğraf öneriyor. Bu üç fotoğraftan birini seçmezseniz değiştir diyor, ona basın. Google'dan fotoğraf indirmeniz lazım. Burada fotoğraflar çıkıyor işte. Oradan da yaparsınız. Böyle. Seç diyorsunuz. Ne diyorum oğlum ben? Yazdım arkadaşlar. Siz açıklamayı yapmayabilirsiniz. Buradan kaydete basıyorsunuz. Hatta evet, kaydet. Artık oldu. Böyle arkadaşlar yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.